Sonrasında ortaya çıkan
TÜRKİYE'DE İKTİDAR DEĞİL, MUHALEFET SORUNU VAR. AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel, sosyal paylaşım sitesi Facebook sayfasından paylaşım yaptı. İshak Gazel yaptığı paylaşımda Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni eleştirdi. AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel, sosyal paylaşım sitesi Facebook sayfasından Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce CHP ve MHP'nin AK Parti karşısında 12 yıl boyunca seçim kaybeden partiler konumundan AK Parti karşısında seçime giremeyen partiler konumuna evrildiğini, bunun kısa vadedeki neticesinin Cumhurbaşkanlığı seçiminden mağlup ayrılma ve 2015 seçimlerinde de bir varlık gösterememe olacağını, uzun vadede her iki partideki parti içi muhalefetin harekete geçeceğini, partilerin yönetici pozisyonları da dahil olmak üzere bir dizi değişim yaşanabileceğini söylemiştim. CHP parti içi muhalefeti öngörümden daha erken harekete geçti. TÜRKİYE'DE İKTİDAR DEĞİL muhalefet sorunu var. Türkiye'deki muhalefetin içine düştüğü dipsiz kuyu, AK Parti karşıtlığının kendileri açısından dayanılmaz cazibesi. Öyle ki AK Parti'nin karşısındaki tüm unsurlara dört elle sarılıyorlar. Bu esnada milleti hiç hesaba katmıyorlar. Her şeyi hesap ediyorlar. Arkasına milleti alamayan hiçbir hareketin bundan sonra iktidar yüzünü göremeyeceğini hesap edemiyorlar diye yazdı.
ezilen coğrafyalarda yaşayan bütün ezilmiş kardeşlerimize, yetimlere, mazlumlara hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.